Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan hepinize saygılar. Değerli izleyicilerimiz, sizler de malumunuz olacak ki izlediğiniz videolarımızda stajyerlerin sigortalılık girişleriyle ilgili paylaşımlarımızı izlemiş olmanız gerekir. EYT kapsamında stajyerler veya yaşa takılanların stajyerlik ilk işe girişleriyle ilgili birkaç video yapmıştık. Bu videolardan bir tanesini de önümüzdeki anlatımın sonunda önceki videomuzu paylaşacağız hepinize. İyi seyirler diliyoruz. Birkaç ay önce yaptığımız videonun ne kadar gerçekçi olduğunu siz de anlamış olacaksınız. Son dakika veya son günlerde EYT kapsamında Sayın Bakanımız Vedat Bilgin'in açıklamaları var. EYT kapsamında stajyer ve çırakların ilk işe girişlerinin emeklilik hesabında dikkate alınmasıyla ilgili birçok ulusal basında ve diğer sosyal medyada yer almaya devam ediyor. Bakanın açıklaması, dünkü açıklamaları şöyle. Emeklilikte yaşa takılanlar için 2022 yılının ikinci yarısında çalışmalar hız kazanırken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin 1 milyonu aşkın vatandaşın merakla beklediği staj süresi emeklilik kapsamına alınacak mı konusunda çarpıcı açıklamalar yaptı. Bakan Bilgin konunun EYT içinde değerlendirileceğini belirtti. Peki staj sigortası nasıl emeklilikte kullanılacak? Kimler EYT'li olacak stajda? Son dönemde birçok yanlış bilgi bu konuda vatandaşın kafası karışıyor. İşte EYT'de son durum ve doğru bilinen tüm yanlışları sizlere aktaracağız. Milyonlarca vatandaşın merakla beklediği emeklilikte yaşa takılanlar EYT kapsamında EYT ile ilgili çalışmalar devam ederken bir müjde daha verildi. Evet, staj sigortası ile ilgili çalışma hayatına başlayan sigortalılara geldi müjde. EYT'de kapsam genişliyor. Staj sigortası da birlikte değerlendirilecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin staj sigortası ile ilgili çalışma yaptıklarını belirterek stajda sağlık sigortası yapılıyor ama emeklilikte sigortası yapılmıyor. Emeklilik yani uzun vadeli sigorta kollarında prim ödenmiyor. Bu çok eski bir düzenleme olduğunu belirtiyor bakan. Bu konunun yeniden ele alınması gerekiyor. Ben bu konuda bir çalışma yaptırıyorum. Bunun sonuçları ne olur? Bu EYT kapsamında da değerlendirmek gerekir ifadelerini kullandı. Mevcut düzenlemeye göre staj ya da çıraklık sigortasından sadece iş kazası ve meslek hastalığı Sigorta sağlık primleri ödeniyor. Uzun vadeli emeklilik primleri ise ödenmiyor. Bu primler sadece kısa vadeli sigorta kollarından sayıldığı için emeklilik hesabında da dikkate alınmıyor. Bu durumda staj sigortasının yapıldığı tarih de sigorta başlangıcı olarak kabul edilmediği için emeklilik hesaplaması bu tarihe göre değil, uzun vadeli sigorta primlerinin ödendiği tarihte başlıyor. 8 Eylül 1999 öncesinde staj ya da çıraklık ile ilk sigortası yapılan birçok vatandaşımız da çalışma hayatına 99 sonrası başladığı için EYT kapsamına girmiyor. Neden daha sonra başlıyor? Bu staj sigortası ilk işe girişinin bazıları bir yabancı yanlış bilgileri var. İlk işe giriş kabul edildiği yönünde bir öngörülerde bulunabiliyorlar. Bu şekilde de mağdur oluyorlar. Seneler sonra bir ilk işe giriş yapıyorlar ve emeklilikte de gerçekten büyük mağduriyetler yaşıyorlar. Daha önce staj ya da çıraklık sigortası yapılmış vatandaşlar bu süreleri borçlanmak istediklerini ve başlangıç sayılması ile ilgili talepleri olduğunu söylüyorduk önceki videolarımızda da. Ayrıca 55-10 sayılı yasanın 41. maddesinde staj ve çıraklık için borçlanma imkanına emsal teşkil eden bir maddenin bulunduğunu da belirtelim. Buna emsal teşkil edebilir bu maddeler. Bu maddede avukatlar ve stajda geçen sürelerini borçlanarak emeklilik hesaplarından saydırabiliyorlar. Bunu biraz daha genişleterek staj ve çıraklığı da kapsayacak şekilde borçlanma hakkı verilerek emeklilik ilk işe giriş tarihi olarak ve hizmet günü olarak da kabul edilmesi söz konusu olabilir. Aynı şekilde sigortadan önce doğum yapan anneler borçlanma yapamazken staj yapan annelere de bu hak veriliyor. Böylece staj doğum borçlanması işlemlerinde de kullanılıyor. Bu iki örnek verdiğimiz iki örnekle birlikte biraz daha kapsam genişletilerek çırak ve stajyerler bu kapsama alınabilir. Avukatlar ve doğum yapan stajyer anneler kapsamını genişleterek stajyer ve çıraklar da bu kapsamda değerlendirilebilir. Bu imkanla borçlanma verildiği takdirde de emeklilik hesabında ilk işe giriş dikkate alınabilir. Şimdi yüz binlerce staj ve çıraklık sigortası sahibi vatandaş yapılacak yeni çalışmanın sonuçlanmasını bekliyor. Peki burada çalışma nasıl olacak ve ne getirecek? İşte bu sorularınızın bir kısmına vereceğimiz cevaplar. Yapılan çalışma iş hayatına staj ya da çıraklık ile başlayan vatandaşları kapsıyor. Staj ya da çıraklık sırasında kendilerine sigorta yapılan ve primleri ödenen bu vatandaşlar çalışma kapsamına giriyor. Bu süreçte staj ya da çıraklık sigortası yapıldığında bir sigorta kartı ve numarası da veriliyor. Bu numara tüm çalışma hayatı boyunca geçerli oluyor. Peki borçlanma hakkı nasıl olacak? Ne şekilde ödenecek? Staj sürelerinden yapılan primler, sağlık primleri dolayısıyla kazancın %32 değil ancak %12'si prim olarak ödeniyor şu anda.
Bir kısmı da %2'si olarak ödeniyor. Bu şekilde %20'sini de ödeyerek, yani %32'ye tamamlayarak bu şekilde borçlanma hizmet olarak emeklilik hesabında dikkate alınabilir. Böylece o süreler emeklilikte de kullanılacak. Bu süreler borçlandığında ilk sigorta tarihi de başlangıç sayılmış olacak. Bu da erken emeklilik imkanı ya da EYT imkanı sağlayacak eğer 8-9-99 öncesine yapılan borçlanma geri çekerse. Staj ve çıraklık çalışma sonunda bazı sigortalılar EYT kapsamına girecek. Stajını 8 Eylül 99 öncesinde yapmış olan sigortalılar işe giriş başlangıç sayıldığında otomatik olarak EYT kapsamına girecek değerli arkadaşlar. Prim ve yıl şartında tamamladıkları takdirde EYT'den yararlanmış olacaklar. Başlangıç sayılması peki ne kazandıracak? Staja başlama tarihinin başlangıç sayılması halinde birçok sigortalı için erken emeklilik gündeme gelecek. Birçoğu için 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl bile sonradan işe giren maalesef sigortalılarımız var ve bunlar bu şekilde faydalanma durumu olurlarsa çok büyük avantaj elde etmiş olacaklar emeklilik yaşı bakımından. Peki 18 yaş öncesi sorun olur mu? Şu anki mevzuatta göre 18 yaşından önceki primler ve işe giriş tarihi fiili çalışma olduğu sürece geçerli sayılıyor. Kadınlar için 20, erkekler için 25 olan yıl şartı 18, bu eski kanunda tabii ki 506 sayılı kanunda. Şimdi yeni kanunda erkekler ve kadınlar ikisi de 25'er yıl çalışması gerekiyor. Bu 25 olan yaş şartı 18 yaşından sonra başlıyor. Eski kanundaki emeklilik hesabı 18 yaşını doldurduğu tarihten sonraki süreler baz alınıyor 25 yılda. Bu yüzden staj ve çıraklık tarihleri genel olarak 18 yaşından önceki dönemlere rastlıyor. Staj ve çıraklık sigortası kabul edildiğinde bu sigortaların yıl şartları 18 yaşını doldurdukları tarihten itibaren hesaplanacak. Bunun için hangi işlem yapılacak? Yasal düzenleme yapıldığında işe giriş tarihleri otomatik olarak başlangıç olarak geçerli sayılacak. Ancak bunun için sürelerin de uzun vadeli sigorta kollarında olması gerekiyor. Bu yüzden staj ve çıraklık sigortası olanlar SGK'ya başvurarak borçlanma talebinde bulunacaklar. Tabii ki yasalaşırsa, yasalaştığı zaman inşallah. Ardından ödenecek miktar ortaya çıkacak ve para yatırıldıktan sonra primler sisteme işlenecek ve emeklilik hesabında yeniden yapılacak. Borçlanmalar emeklilik hesabını, emeklilik maaşını etkileyecek mi? Emekli maaşı hesaplanırken tüm kazançlara bakılıyor. Stajyer borçlanması da aynı şekilde ama 2000 öncesi 10 yıllık süreç dikkate alınıyor. Bunu da emeklilik hesabında dikkate alınacaktır değerli kardeşlerim. EYT'de birçok doğru bilinen yanlışlar da var değerli arkadaşlar. EYT'de çok fazla haber, yorum ve yazı yazılıyor. Her gün binlerce, yüzlerce yazı var. Bu konuda birçok yanlış bilgi var, dolaşıyor piyasada. Ancak EYT'lerin de diğer sigortaların da kafasını karıştıran çok fazla konu da ortaya atılıyor. Sizin için derleyelim. Yanlış nedir? 8 Eylül 99 öncesi sigortalı olan herkes EYT kapsamında emekli olacak. Doğrusu ne? Emekli yaşa takılan kapsamı içine giren sigortalılar 8 Eylül 99 öncesinde ilk defa uzun vadeli sigorta kollarında çalışmaya başlamış ve prim ödemiş olmaları gerekiyor. Bu anlamda bakıldığında bu tarih öncesinde sigortalı olanlar EYT'li ama bunların hepsinin emekli olmaları mümkün değil değerli arkadaşlar. Yasa öncesi duruma bakıldığında bile 5000 gün prim ödemesi şartı var. Getirilen prim şartı dikkate alındığında işe girişe göre 5000 ile 5970 gün prim gerekiyor. Tabi bu kanunla düzenlenerek 5000 güne çekilebilir veya 5975 gün arasında günleri tamamlayanlar emekli kapsamında değerlendirme durumu olabilir. Sizleri önceki videomla baş başa bırakıyorum. Uyanış Türkiye'de kalmaya devam edelim. İlk işe girişlerinin emeklilikte sayılmaması büyük sorun teşkil ediyor Türkiye'de. Belki de milyonlar diyebileceğimiz insanın mağduriyetine sebebiyet vermişti. 8-9-99'da çıkan kanunla <clears throat> da birçok insan EYT mağduru haline gelmişti. Stajyerler girişlerinde uzun vadeli sigorta kolları ödenmediğinden dolayı emeklilikten giriş olarak faydalanamıyorlar. Bu konuda Sabah gazetesinde bir haber geçildi bugün. Milyonlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca hazırlanan Ulusal Genç İstihdam Stratejisi 2021-2023 kapsamında milyonlarca gence hem iş hem de sosyal haklar konusunda önemli uygulamalar devreye giriyor. Bugün itibariyle sayısı 1,5 milyona ulaşan staj yapan gençlerin mezuniyet sonrası iş gücüne katılımını daha cazip hale getirilecek. <clears throat> Staj döneminde sadece sağlık sigortasının değil, emeklilik sigortası priminin de başlatılması konusunda adım atılacak. Üniversiteli gençlerin istihdamını artırmak, kamu kurumlarına ihtiyaç duyduğu yeteneklere ulaşmasını kolaylaştırmak amacıyla yetenek yönetim sistemi teşvik edilecek. Öğrencilere uzun dönem staj ve yarı zamanlı istihdam imkanı sağlanmasına yönelik çalışmalar yürütülecek. Kamuda kısmi süreli istihdam edilmesini sağlayacak bir sistem kurulacak. Üniversite öğrencilerinin mezuniyetleri öncesinde deneyim kazanması amacıyla yarı zamanlı olarak istihdam edilebilecekleri bir sistem inşa edilmesi üzerinde çalışmalar yapılacak deniyor. <clears throat> Teknolojide süre bir yıl uzatılabilecek. Zorunlu stajlar için geçerli haklar gönüllü stajlar için geçerli olacak şekilde genişletilecek. Orta öğretim ve yüksek öğretim için ayrı ayrı olmak üzere toplamda en fazla iki şirket değiştirme hakkı olacak şekilde staj süresi teknoloji ile ilgili olması durumunda 12 aya, diğer durumlarda 6 aya uzatılabilecek. Staj döneminde sadece sağlık sigortasının değil, emekliliğinin de başlatılması konularının değerlendirilmesi için çalışma grubu oluşturulacak. Evet, burası önemli. Bu <clears throat> çalışmada, affedersiniz, bu çalışmada emeklilikte de sayılması için, uzun vadeli sigorta kolu olarak sayılması için çalışma yapılacak, çalışma grubu kurulacak deniyor. Mevcut uygulamada staj sigorta başlangıç sayılmıyor çünkü bu süreçte emeklilik için prim yatırılmıyor. Uzun vadeli sigorta kollarına yönelik prim yatırılmadığı için de bu ilk işe giriş olarak kabul edilmiyor. Bu nedenle de ilk işe girilen tarihten itibaren emeklilik hesabı yapıldığı için bu şekilde hesaba katılmıyor. Yeni düzenleme ile artık emeklilik hesabı staja başlanan tarih itibariyle yapılabilecek eğer düzenleme çıkarsa tabii ki. Sadece çalışmaya başlamadan eğitim döneminde yapılan staj borçlanma konusunda annelere ise ağırlık, ayrıcalık sağlıyor. Anneler doğum borçlanmasını staj girişini ilk giriş kabul ederek ondan sonraki doğumları borçlanabiliyorlar bildiğiniz gibi. <clears throat> İstihdamla ilgili tecrübeler kazandırılacak. Yükseköğretim öğrencilerin gerçek iş ortamlarında uygulamalı eğitim yapmaları desteklenecek. Gençlerin istihdam edebilirliklerini artırmak için spor bilimleri alanında öğrenim gören öğrencilere nitelikli staj yaptırılacak gibi haberler var. Evet, gençler ayrıca askerde de iş sahibi olacak deniyor. Kırsal alanda yaşayan gençlerin bilgi becerilerini geliştirecek, bölge ihtiyaçlarını ve yeni teknolojileri içeren programlar, teşvikler, yeni iş alanları genişletilecek deniyor haberde. Haber bu şekilde değerli arkadaşlar. <clears throat> Diğer çıraklık konusu nereden gündemde? Sürekli gündemde biliyorsunuz. Sosyal medya üzerinden olsun, diğer haberlerde her gün gündem oluşturuyor. Stajyerler mağduriyetlerinin giderilmesi için kamuoyu oluşturuyorlar, gruplar kuruyorlar sosyal medya üzerinden ve birçok siyasiler üzerinden baskı oluşturmaya çalışıyorlar. Evet, çıraklık veya stajyerlik. Bunlardan ilki çırak ve stajyerlerin mesleki eğitim aldığı dönemlerdeki ilk sigorta girişlerinin emeklilik açısından da giriş kabul edilmesi konusu. Daha erken emekli olmalarının sağlanması. Diğer ise çırak ve stajyerlikte geçen sürelerin borçlanılmak suretiyle SGK girişlerinin geçerli olmasına yönelik çalışma olabilir. İki türlü çalışma. Ülkemizdeki çalışma hukuku 14-15 yaş aralığında olanların çocuk işçi, 15-18 yaş aralığında olanların genç işçi, 18 yaşından büyük olanların da işçi statüsünde çalışabileceğini kabul ediyor. <clears throat> Evet, pardon. 2008 yılında 55-10 sayılı kanuna gelen güncel yaş haddi değişikliği yürürlüğe girmeden önce daha erken emekli olabilmeleri için içlerinde tanınmış kişilerin aile ve yakınlarında bulunduğu bebek yaşta sigortalı yapılanlara hem SGK hem de tüm kamuoyu tanık olmuşken 16'lı yaşlara gelmiş haftanın 3 gününü iş yerinde geçiren gerçek emekçi çırak ve stajyere erken emeklilik hakkı verilmemesi anlamsız kalıyor ve haksızlığa neden oluyor. Tabii bunlara erken emekli de denmemek lazım çünkü zamanında çalışmış, stajyerlik yapmış ve bu da emeklilikte başlangıç sayılması en doğal hak diye düşünüyoruz.
Evet, geçmişte sosyal sigorta mağdurlarının fazla dikkate alınmadığını da söyleyebiliriz. Son 15 yılda yapılan düzenlemelerde sosyal güvenlik alanında birçok mağduriyetin önüne geçilmesi hedeflenmişken çıraklık ve staj dönemi çalışmalarının emeklilikte dikkate alınmaması emeklilik süresi açısından yüz binlerce çalışanın mağduriyetine de neden olmuştur. Evet. Ve ayrıca emeklilikte yaşa takılanlar, EYT ile ilgili gelişmeler de son günlerde var. Bununla ilgili ayrı bir video sizinle paylaşacağız inşallah. İnşallah bu staj ve çırakların mağduriyeti tez zamanda giderilir diyoruz. Bu süreç tabii ki uzun bir süreç gibi görünüyor. 2022 sonu 2023 gibi seçimlere doğru böyle bir düzenlemenin yapılabileceği kamuoyunda tartışılıyor. Raporlar hazırlanıyor ve Cumhurbaşkanı'nın inceleme talebi var. Bu konuda çalışma yapılması talebi var. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.